Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk Telekom, Turkcell, Vodafone 2 GB internet nasıl alınır onları göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone değilsen bir abone ol böyle içeriklerin gelmesini istiyorsan. Evet, videoya geçelim arkadaşlar. Uygulamamızın ismi Hayat Pay arkadaşlar. Play Store'den indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir ekran karşılayacak. Aşağıda kazan seçeneği var arkadaşlar. Kazan seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Hayat Pay hediye kodu gir kazan yap var arkadaşlar. Buraya girdikten sonra arkadaşlar 1221 arkadaşlar. Ben de sizin yanınızda yapacağım. İlk defa yapacağım. O diğer telefonumdan yaptım da bundan da sizin görmeniz için ilk defa yapacağım. 1221 yazıyoruz arkadaşlar. 1221. İşlem başarılı, hediye kodunu inceleyerek en geç 3 gün içerisinde seni bilgilendireceğiz. Uygulamanın bildirimlerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar 3 gün içinde dediği internetiniz geliyor. Yani bir yarım saat sonra falan geliyor arkadaşlar. 3 gün dediğine siz bakmayın. Video bu kadardı. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.